Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisiniz, iyisinizdir. Bir duraksadım, acaba bir durgun muyuz yoksa halsiz miyiz bilemedim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana sorular soracağız. Bakalım neler söyleyecek. Abone olan ve beğenenler için açılımım geçerlidir. Şimdi ilk olarak bu kişiye şunu soralım. Sizi takip ediyor mu? Uzaktan da olsa gözetliyor mu? Ne diyecek bakalım. Şimdi bu aralar bir keyifsiz açıkçası, onu söylemek lazım. Diyor ki ben seni aslında e, çok fazla gözden geçirdim. Yani e, sana baktığım zamanlar da oldu. Seni uzaktan izledim. Ama e, sana baktıkça yaşadığımız sorunları hatırlıyorum. Kavgaları hatırlıyorum. Geriliyorum, üzülüyorum. Yani aslında sana bakmamaya çalışıyorum. İşlerimle, e, güçlerimle kendimi doldurmaya çalışıyorum. Ve evet, hani seni takip etmek, sana bakmak benim için çok kolay ama e, bunun için isteksizim. Çünkü gerçekten üzülüyorum ve modum düşüyor. Seni mutlu olarak e, görmeye dayanamıyorum. Şimdi biraz da o hissiyatı alıyor sizden. Yani acaba mutlu mudur? Acaba ne yapıyordur? Ya da bir şey gördüğümde ya kötü bir şey görürsem, yani onun hayatıyla ilgili, hani başkalarıyla takipleştiğini ya da başka şeyler. Yani bunları görmek onu gerçekten e, sinirlendiriyor. Bu yüzden bence bu sıra elini ayağını köşeye çekmiş, birazcık sizi izlemekten vazgeçmiş gözüküyor. Ama hala sizi düşünüyor. Dediğim gibi çok gerçekten gergin, kendi kendine kavga ediyor. Bir yanı size bakmak isterken bir yanı e, bakmıyor. Arada bakıyor bence ama çok sıklıkla sizi takip ettiğini söyleyemem arkadaşlar. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum. Birçok kişi seans almak istiyor. E, bu yüzden güzel bir e, kampanya başlattım. E, ücretler konusunda indirim olacak. Hepinizin yararlanabileceği indirim sürecinden bahsediyorum. Ve gerçekten çok sorunlar yaşıyorsunuz. Bazen bazı insanlara denk geliyorum. Hani çok böyle mutsuz, belki ne yapacağını bilemiyor. Hayatının en kritik döneminden geçiyor bir tercih. O yüzden e, burada size zaten benden seans alanlar bilir. Güzel destekler, güzel yönlendirmeler, en azından nereye gideceğinize dair güzel başlangıçlar oluşturduk. Zaten e, topluluk kısmında, yani kanalımda adresim vardır. Instagram'dan da beni takip edenler Sizlerin görüşlerini, dönüşlerini ve seansları görebiliyor. Ya bu kampanya birkaç gün devam edecektir. Eğer özel seans, yani birebir karşılıklı konuşarak ya da artık nasıl istiyorsanız e, ilişkinize, kendinize dair bir bakım istiyorsanız bunun için e, yorumlar kısmına link bırakacağım. Oradan e, ulaşabilirsiniz. Sizler de bu kampanyadan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yoğunluğumuzdan dolayı biraz geri dönüşler yavaş olabilir. Sabırla beklerseniz mutlaka size dönüş olacaktır. Şimdi aklınızdaki insana şunu soralım. Sizden uzak, e, görüşmüyorsunuz ya da çok az görüşüyorsunuz. Bu süre zarfında sizi gerçekten özlüyor mu? Yani hani insanın içi e, böyle dolar ya. Bu kişide böyle bir şey var mı? Ona bir bakalım. Ay çok şey böyle biliyor musunuz? Hani diyor ki ben hayattan bıkmışım, bezmişim. Ben zaten e, <laughs> çökmüşüm. Hani öyle yorulmuşum ki diyor. İçim hani dolmayacak kadar yorulmuşum diyor. Burada şöyle bir şey var. Size karşı e, neyi özlüyor biliyor musunuz? Yanında oluşunuzu özlüyor. Hani belki ona bir anne gibi ya da baba gibi oldunuz, her şeyden önemlisi. Kol kanat gerdiniz, ihtiyacı olduğunda kuş, koştunuz ve bir şeyleri tek başına yapmak zorunda kalmadı. Destek verdiniz ya da bir şeyleri siz taşıdınız. İşte bu durumu çok fazla özlüyor. Çünkü gerçekten hayatı kötü gidiyor ve hayatı kötü gittikçe de insan neyi arar? Ee, onu taşıyabilecek bir insana ve bu yüzden sizi özlüyor ama diyor ki ben seni özlesem ne fayda, sen bana karşı çok netsin, tavırlısın, e, burnun dik bir şekilde net koyuyorsun. Yani şöyle bir algısı var. Sen benim e, geleneksel olmamı bekliyorsun. Yani normalde nedir? Bir kişi seviyorsa gelir, ilişki başlatır ve sağlıklı bir şekilde gider. Böyle. Ama hani bu kişi bunu yapmadığını biliyor. O yüzden diyor hani ben seni özlesem ne fayda? Çünkü ben e, bunları yapmadığım sürece bu özlemimin karşılığını senden alamayacağım. Bunu biliyorum diyor. Ve sen de haklısın diyor. Sonuçta emek verdin. Emeklerinin karşılığını almak istiyorsun. Bu yönden de sana e, kızmıyorum. Haklı olduğunu düşünüyorum diyor. Ama hani burada size karşı özlemi var da dikkatimi çeken şey şu. Hani tutku, cinsellik vesaire gibi değil. Gerçekten bu sefer hani insan o boşlukta e, en zor zamanında ihtiyaç duyar ya, gerçekten öyle bir noktaya gelmiş. Bu aslında güzel bir şey aklınızdaki insan için. Ve işin ilginç tarafı sizden hiç enerji alamıyor. Yani e, tam o, o, o anda da yanında yoksunuz. Çünkü kendisi yaptı. Peki e, size geri dönecek mi?
Bu kişi. Hmm. Şimdi arkadaşlar çok ani, e, fevri bir şekilde gelecek bu kişi size geldiği zaman da. Gelmeyi istiyor, istekli gelme konusunda. E, sadece üzerinde bir gerginlik var. Yani hani sanki böyle kavga eder gibi, kavga etmeye geliyor gibi. Belki normalde de öyledir. Hani bu kişinin tavrını biliyorsanız gergin, işte çatıyor, işte bir söz söylüyor haksız ama kendi alınıyor. Hani fevri davranıyor. Bazen de ezip geçiyor gibi bir noktada çünkü. E, tutkularıyla gelecek. Yani size karşı özellikle e, arzusu olduğu için, istekli olduğu için özellikle gelmek isteyeceğini görüyorum. Hani e, ani ve tutkusal bir adım olacak bu kişide ve e, bir görüşme isteyecektir sizinle. Hani bir görüşelim, e, bir yerlere gidelim ya da hani buna değinecek bence. Ama eğer aranızda fiziksel bir mesa- mesafe varsa bunu da düşünmeden adım atacak. Hani mesafeye karşı bile. Şöyle aslında diyor ki ben sana gelişimde <laughs> yasak bir elma yiyormuşum gibi. Yani hani böyle görecek olayı. Nedense hani tutkuları e, yüzünden size geliyor çünkü size karşı koyamıyor ama e, bu şeyin de çok doğru olmadığını düşünüyor. Bunun farkında. Doğru davranmadığının farkında. Özellikle ikizler olabilir, terazi olabilir, kova olabilir, koç olabilir, aslan olabilir, yay olabilir. Bunlar ağırlıklı geldi. Tabi bunlara takılmayın. Sizler yengeç, balık ya da akrep burcu olabilirsiniz. Ya şimdi siz de çok böyle net insanlarsınız ya da hani ya siyah ya beyazdır ya. Bence olması gereken şey de odur. Bir yön çizmedikten sonra içinize oturuyor sizin bence ve e, bilinmezliğe gitmek sizin için hoş değil. Çünkü ilerisini düşündüğünüz için her zaman tedirgin oluyorsunuz ya da zaman kaybı. Hani ben bilinmez bir şey için neden zamanımı harcayayım? Hani en azından e, bir yol e, çizmek daha mantıklı gibi geliyor size ama karşınızdaki insan da darmaduman bir insan. Yani onun için bir şey fark etmiyor. Ortasında olmakmış, hepmiş, hiçmiş. Yani akışa göre yaşayan bir insan olduğunu görüyorum. Bu yüzden de işte gerginliklere gelebiliyor. Hani e, ya sizinle rekabet ya da mücadele etmek istemiyor. Hani öyle bir kasıtlı amacı yok. Ama diyor ki sen benim üstüme geldiğinde ya da beni değiştirmeye çalıştığında ben seni ezip geçmek istiyorum. Yani bir anda zaten bir savaş moduna giriyor. Sanki e, sizinle savaşıyormuş gibi bir mod oluyor. Ve bu noktada da hoşlanmıyorsunuz sanırım bu kişinin böyle olmasına. Ama iletişime açık bir insan. Hani bir şey söylemiyorsa gerçekten o anda söylemek istemediği için. Yoksa gayet iyi mesela e, cevaplar verebiliyor. Kırdığında kırabiliyor. E, iyi hissettiğinde iyi hissettirebilen bir insan olduğunu görüyorum. Evet, e, bugünlük okumamız bu şekilde. Sizler için e, çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.